Ağrı Milletvekili Sayın Abdullah Koç. Buyurun Sayın Koç.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, partim adına bu kanun teklifi üzerine son konuşmacı olarak hemen belirtmek istiyorum ki bu infaz yasasında adalet yok, hukuk yok, insaf yok ve insan haklarına dair hiçbir şey yok bu kanun teklifinde. Peki bu kanun teklifi nedir değerli arkadaşlar? Bu kanun teklifiyle bu A K P ve M H P hükümeti son beş yıl içerisinde çözemedikleri, çözmek istemediklerinin Kürt sorunuyla ilgili olduğunu herkes bilmelidir. Nedir sorun? Kürt sorununun çözülmemiş olmasından kaynaklı güvenlik, güvenlikçi politikalarının sonucudur bu kanun teklifi. Peki ne oluyor bu kanun teklifiyle? Bu kanun teklifiyle değerli arkadaşlar şu anda yine tırnak içerisinde terörist olarak nitelendirdikleri ve kumpas yoluyla tarafsızlığını ve bağımsızlığını yitirmiş olan mahkemeler kanalıyla cezaevlerine almış oldukları ve alıkoymuş oldukları insanlara dönük, mahpuslara dönük getirmek istedikleri yine bir kanuni düzenleme söz konusu. Peki burada ne var? Değerli arkadaşlar, korkunç bir düzenleme var şu anda. Biz korkunç bir düzenlemeyle karşı karşıya kalmış bulunuyoruz. Ne yapıyorlar? Kişileri alıkoyuyorlar, kumpasla alıkoyuyorlar ve alıkoymakla yetinmiyorlar. Bedeniyle alıkoymakla yetinmiyorlar. Aynı zamanda insan haklarına dokunabilecek şekilde, kendi kişisel haklarına dokunabilecek şekilde aynı zamanda çeşitli kısıtlamalarla karşı karşıya bırakıyorlar bu insanları. Bakın, sadece sizleri alıkoyacağız demiyorlar, bununla yetinmiyorlar. Ne yapıyorlar? Bütün görüşmelerini kayıt altına alıyorlar. Bütün telefonlarını, fakslarını, mektuplarını, üçüncü şahıslarla görüşmelerinin hepsini anayasaya aykırı olarak ve uluslararası sözleşmelere aykırı olarak kayıt altına alıyorlar. Yani cezaevlerinde yaşama hakkı bile tanımıyorlar değerli arkadaşlar. Bakın, bu düzenlemede uygun olabilecek bir, bir nebzede insan haklarına uygun olabilecek olan altıncı maddeyi hiçbir gerekçe göstermeden geri çektiler. Peki neden geri çektiler? Çünkü cezaevlerinde bebekler var, bebekler. Büyükleriyle, anneleriyle birlikte orada cezaevinde kalmak zorunda olan bebek, bebeklerin bu bir yerde yukarıdan bir ses geldi. Komisyona iletildi. Terörist çocukları, terörist bebekleri dışarı çıkmasın diye bu düzenlemeyi geri çektiler. Bu insanlığa sığmayan, bu şekilde düşmanca bir hukuk dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş. Bunu neden geriye çektiniz?
Peki ben burada size şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bunların iradesi var mı? Bu komisyonun iradesi yok. Bu meclise irade bırakmadılar. Bakın bu şu anda karşımda beklenen muhalefet edenlerin dışında bütün sandalyeler, sandalyeler boş. İçinde birileri otursa dahi boştur. Gözümüzde boştur. Türkiye halklarının gözünde boştur. Çünkü hiçbir iradeleri kalmamıştır. Adalet Bakanı ortalıkta ben bakanım demesin. Dünya yıkılsın yeter ki adalet yerini bulsun demesin. Çünkü adalet yerini bulmayacak bu sistemde. Çünkü bu iktidarın olduğu sürece, bu iktidar burada olduğu sürece bu ülkeye adalet gelmeyecek. Çünkü bu, bu ülkede düşman hukuku şu anda uygulanıyor. Bu ülkede ne hak kaldı, ne adalet kaldı, ne hukuk kaldı. Peki ne kaldı? Düşmanlık üretiliyor bu ülkede. Bu ülkede çok ciddi bir şekilde düşmanlık üretiliyor. Bu düşmanlıkla siz bu ülkeyi yarına çıkaramazsınız. Sizin yapacağınız tek şey sandığı getirip bu halkın önüne koymaktır. Çünkü bu düşmanlıkla bu halkı bu çıkmazdan çıkaramazsınız. Kürt sorununu çözemeyeceksiniz. Hak, adalet, hukuku bu ülkeye getiremezsiniz. Çünkü sürenizi doldurdunuz, miadınız dolmuştur. Bu şekilde siz bu şekilde yola devam edemezsiniz. Değerli arkadaşlar, komisyonda biz saatlerce düşündük ve bu konuda tartışmalar yürüttük. Bakın Covid on dokuz nedeniyle insanların açık cezaevinde bulunan bir kısım mahpusların dışarı çıkarması için önerge verilecek biraz sonra. Madde ihdası yapılacak. Peki size, sizlere soruyorum değerli arkadaşlar. Mehmet Emin Özkan seksen üç yaşında, bunun hakkı yok mudur? Cezaevlerindeki bebeklerin, çocukların hakları yok mudur cezaevlerinin dışına çıkması? Bunlardan, bunlar Covid'den etkilenmeyecekler midir? Yüzlerce mahpus var şu anda ölümle pençeleşen insanlar. Bunları nereye koyacaksınız? Peki bu düşmanlık değil de nedir? Bu nedenle bu, bu ülkeyi, bu topraklarda artık bu A K P ve M H P iktidarın verebileceği hiçbir iyilik kalmamıştır. Önümüze koyacak.